Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugünkü konumuz tam sayılarda toplama ve çıkarma işlemleri. Bundan önce bir sayı doğrusu çizip sizler için şunu göstermek istiyorum. Sayı doğrumuza 0 başlangıç alanı, sıfırın sağındaki sayılar artı 1, artı 2, artı 3 ve böyle artı sonsuza gidiyor. Sıfırın solundakiler ise eksi 1, eksi 2, eksi 3 ve eksi sonsuza doğru gidiyor. Şimdi burada sıfırın sağındaki birden artı sonsuza kadar olan sayılar bizim için pozitif tam sayılardır ve z üzeri artı sembolüyle gösterilir. Sıfırın solundakiler ise negatif tam sayılardır. Z üzeri eksi olarak gösterilir. Buradaki sıfırın bir işareti yoktur. Biz buna nötr, yani işaretsiz anlamı için kullandığımız bir kelime. Şimdi bunları öğrendikten sonra, pozitif ve negatif sayıları öğrendikten sonra, şimdi tam sayılarda toplama ve tam sayılarda çıkarma işlemleri nasıl yapılır bir ona bakalım. Şimdi ben burayı siliyorum. Şimdi birinci örneğinden başlıyorum. Arkadaşlar eksi 6 ile artı 7'yi toplayalım. Şimdi arkadaşlar bunun mantığı şudur. Toplam işlemleri yapılırken şöyle düşüneceksiniz. Eksinin olduğu sayıyı borcum, pozitif olan sayıyı da cebimdeki para tarzında düşündüğünüzde işlem çok kolay olacaktır. Benim 6 lira borcum var. Cebimde 7 lira var. Cebimdeki 7 liranın 6 lirasını borcuma ödediğimde 1 lira kalır. O da cebimde kalır. Cebimde kaldığı için buraya artı 1 olarak ifade ediyorum. İkinci örneğimize bakalım. Mesela eksi 10 artı artı 3 olsaydı yine aynı mantıkla düşünüyorum. Diyorum ki 10 lira borcum var. 3 lira cebimde para var. Cebimdeki 3 lirayla borcumu ödedim. 10 liranın 3 lirasını ödersem geriye 7 lira kalır. Ama kalan 7 lira borcum olarak kaldığı için buraya eksi 7 olarak yazıyorum. Bir üçüncü örneğimiz şöyle olabilir.
Eksi 5 artı eksi 4 işlemi nedir diye düşünelim. Burada da arkadaşlar 5 lira borcunuz var. 4 lira daha borcunuz var. Borçlarınızı topladığınızda toplam 9 lira borcunuz olur. Onun için buraya eksi 9 yazıyorum. Bakın tam sayılarda toplama işlemlerinden 3 tane örnek yazdım. Bunlar kalıp örneklerdir. Ve borç cebimdeki para tarzında düşündüğünüzde işlemlerin sonucunu kolaylıkla bulabilirsiniz. Şimdi çıkarma işlemlerini yapalım. Burayı siliyorum. Tam sayılarda çıkarma işlemlerini yapabilmeniz için arka arkaya gelen işaretlerin çarpılmasını bileceksiniz. Yani eksili bir sayıyla eksili bir sayı çarptığımda pozitif, pozitifli bir sayıyla pozitifli bir sayı çarptığımda pozitif, artıyla eksiyi çarptığımda eksi, eksiyle artıyı çarptığımda eksi olarak söyleyebilirim. Yani aynı işaretler pozitif, zıt işaretler negatiftir. Şimdi bunu buraya yazdıktan sonra şöyle bir örnek yazmak istiyorum. Örnek şöyle olsun. Birinci örneği. Arkadaşlar eksi 6, eksi, eksi 4. Bakın. Buradaki işaretler arka arkaya gelmiş. Arka arkaya gelen işaretler çarpılacak. Şimdi diyeceksiniz ki hocam toplamada neden çarpmadınız? Toplamada şundan dolayı çarpmadım. Toplama işleminin artının, yani artı işleminin eksi üzerine bir etkisi yoktur. Ama eksinin diğer işlemler eksi veya artının üzerine etkisi vardır. Onun için burada arka arkaya gelen işaretleri çarptığınızda bir önceki toplama işlemi gibi düşündüğünüzde işlemin sonucu bulunabilir. Şimdi ben burada eksi ile eksiyi çarpıyorum. Bakın eksi ile eksiyi çarptığımda bakın burada pozitif olduğunu gördüm. Ve geliyorum buraya artı yazıyorum. O zaman işlem şöyle oldu. Bunu parantezli yazmayabilirsiniz artık. Bunda bir problem yok. Eksi 6 artı 4 diyebilirsiniz. Bakın 6 lira borcum var. Cebimde 4 lira var. Borcumu ödedim. Ama hala borcum var. Ne kadar borcum var? 2 lira borcum var. İkinci örneğine geçtim. İkinci örneğim şöyle. Artı 8 eksi artı 10. Bu örneği düşünüyorum. Bakın çıkarma işlemi. Yine eksiyle buradaki artıyı çarpacağım. Bakın çarptım. Eksiyle artının çarpımı negatif yapacaktır. Arkadaşlar şöyle yazıyorum. Şu rengi alayım. Bunu aynen yazıyorum çünkü bunun önünde farklı bir işaret yok artık. Artı 8 Artı eksi eksi 10. Bakın cebinizde 8 liranız var. 10 lira borcunuz var. Borcunuzu ödediniz ama hala borcunuz var. Ne kadar borcunuz var? 2 lira borcunuz var. Şimdi son örneğimi yapacağım. Üçüncü örneğimde şöyle bir örnek olacak. Üçüncü örneğimde şöyle. Bakın eksi 20 eksi eksi 10. Bakın yine eksi eksi geldi. Eksi eksi çarptığımda işlemin sonucunu artı olarak buluyorum. Ve bunu tekrar yazıyorum. Eksi 20 artı 10. Bakın 20 lira borcum var. Cebimde 10 lira var. Ödedim borcumu. 10 lira borcum kaldı. Borcum kaldığından dolayı da eksi 10 lira borcum kalmış oluyor. Evet arkadaşlar, toplama ve çıkarma işlemleri böyledir. Teşekkürler.